Dereceye bölseydik, üç yüz altmış eşit dereceye bölseydik, her bir derece bir meridyene denk gelecekti. İşte boylam dereceleri dediğimiz bunlar. Deniz milinin avantajı burada ortaya çıkıyor. Çünkü boylam derecelerinin her biri kendi içinde altmış boylam dakikasına ayrılıyor. İşte bir boylam dakikasının ekvator üzerindeki uzunluğu tam bir deniz mili. Gayet pratik. Bu boylam derecelerini ve dakikalarını tüm deniz haritalarında görebilirsiniz. Kaptanın yapması gereken bir dakikayı pergeline taşımak. Madem ekvatorda bir boylam dakikası bir deniz miline denk geliyor, bununla artık mesafeleri mil cinsinden belirlemek mümkün. Yani denizciler için deniz mili kilometreden çok daha kullanışlı. Biz karacılar olaya yabancı kalmayalım diye deniz milini kilometreye çevirmenin kolay bir yolu bulunmuş. Deniz milini iki ile çarpın, yüzde onunu eksiltin. Örneğin elli deniz mili önce iki ile çarpalım, yüz eder. Eksi yüzde on eşittir doksan. Yani elli deniz mili yaklaşık doksan kilometre ediyor. Demek ki deniz mili dünyanın çevresiyle ilgili bir ölçü. üç yüz altmış eşit derece.